Başka bir şey yoksa ben çıkıyorum.
Ee, Kadir Bey bir misafiriniz var ama Sevil Hanım geldiler efendim.
Al al. Hemen al. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Atlattık çok şükür.
Çok özür dilerim Kadir. Gerçekten çok özür dilerim. Benim yüzümden oldu, ben biliyorum.
O nereden çıktı şimdi?
Bahsettim baban bilmiyorum. Ee, bizim iş yerine gelmişti. Ben çağırdım çünkü. Ben ağzıma ne geliyorsa söyledim o gün Kadir. Çünkü benim canımı çok yakmıştı. Ben de içimde ne varsa ne yoksa her şeyi söyledim ama sonra felç geçirdiğini öğrenince çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ka- kaç gündür içim içimi yiyor benim yüzümden oldu diye. Gerçekten çok özür dilerim, affedersin.
Bambaşka bir şey yüzünden felç geçirdi babam. Seninle hiçbir alakası yok.
Ben kendimi mahvetmeyeyim diye öyle söylüyorsun değil mi?
Hayır, gerçeği söylüyorum. İnan bana. Geç otur. Ayrıca iyi şimdi. Yani her şey normale döndü. Yürüyebiliyor. Elleri kolları eskisi gibi. Biraz daha toparlanırsa, eve gelirse daha iyi olacak. Bir rehabilitasyon merkezi var. Orada kalıyor. Getiremedim eve. Ben bittim diye başka bir şey demiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Biz eski eşimle ayrılık sürecindeyken her şey çok korkunçtu bir ara. Kendimi berbat hissediyordum. Yine beceremedim diyordum. Kızım babasız mı büyüyecek diye kendimi suçlayıp suçlayıp duruyordum. Neyse, o günlerden bir gün yine postacı geldi. Pencereye böyle bir kutu bırakmış. Aldım kutuyu, baktım ne adres var ne isim var, hiçbir şey yazmıyor üstünde. <laughs> Bir açtım. Boncuktan kuş. O gün hatırladım, o gün benim doğum günümdü ama ben o kadar kendimi kötü ve mutsuz hissediyorum ki onu bile unutmuşum ama biri unutmamış. Hani doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce, sana boncuktan kuş yaptım. <laughs> Konacak pencerene. O boncuktan kuş beni tekrar hayata bağlamıştı. Ama hala kim yolladı bilmiyorum.
Neyse ben gideyim. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.